Evet sayın seyirciler, şu anda size ne öğreteceğim? Öğretmeyeceğim aslında, göstereceğim. Ee, evimize gelen ekmeğin ne zahmetlerle yapıldığını göstereceğim. Ee, aslında hamur halini göstermedim. Şu anda sadece pişmiş halini göstereceğim. Önce ocağı kaldırıyoruz. Oo, çok sıcak. Aşağı yukarı iki yüz üç yüz derece herhalde. Şimdi bu hamurları tava ekmeği diyoruz buna. Fırının içine atacağız. Ee, iki yüz üç yüz derece sıcaklıkta yirmi otuz dakika pişecek. Bakalım, ilk kez deneyeceğim. Sizler için <laughs> aslında rezil olacağız mı bilmiyorum. Ee, ileri doğru götürüyoruz. Tabii ki siz göremiyorsunuz. Ee, şu an fırının tam ortasındayız. Ve aniden çekeceğim. Hop! Ve tavalar şu anda fırının içinde. Ben e, bu küreği geri çekiyorum ve tekrar bunu aşağı indiriyorum. Kapalı kapılar ardında şu an iki yüz üç yüz derece sıcaklıkta bu ekmek pişecek. Ve şu an gecenin üçü, sahur vakti ve sizler için bu ekmek pişiyor ve biraz sonra sofralarınıza gelecek. Benden bu kadar.